Bu dizinin sıradan bahçelerle ilgisi yok. The Gardener yani bahçıvan, yeşil yaprakların arkasına saklanan karanlık bir dünyayı anlatıyor. Başroldeki Elmer, genç ve sessiz bir peyzaj ustası gibi görünse de aslında o bir tetikçi. Üstelik bu karanlık işe onu yönlendiren kişi öz annesi. Karakterlerimizi incelediğimizde Elmer annesinin gölgesinde büyümüş, duygusuz bir genç. Annesi onun bu tarafını kullanarak onu soğukkanlı bir katile dönüştürüyor. Ama bir gün Elmer beklenmedik bir şey yapıyor. Yeni kurbanına aşık oluyor. Aşk denilen şey adeta Elmer'in içinde bastırılmış her şeyi uyandırıyor. Artık sadece bir görev değil, bir vicdan savaşı başlıyor. Kendi kimliğini, geçmişini ve geleceğini sorgulamak zorunda kalıyor. The Gardener'da karanlık, stilize ve psikolojik bir dram görüyoruz. Sadece cinayet değil, bir anne-oğul trajedisini ve bastırılmış duyguların patlayışını izlemekteyiz. Alvaro Rico, Elmer rolünde sessiz ama etkileyici bir performans sunuyor bizlere. Soğuk renk paleti, gerilimli sahneler ve içten içe çürüyen ilişkilerle dolu bir atmosfer göz kamaştırıyor. Bahçıvan sadece çiçeklerle değil, insanların en karanlık kökleriyle ilgileniyor. Bu diziyi izlerken kimin gerçekten masum olduğunu sorgulamaya başlayacaksınız. İyi seyirler.